Şimdi ise sizleri Fransa'nın başkenti Paris'te her hafta birbirinden renkli simaları ağırlayan ve konseptiyle eğlencede sınır tanımayan bir mekana davet ediyoruz.
Bu keyifli görüntüler Fransa'nın başkenti Paris'ten. Davullar, zurnalar çalınıyor, türküler söyleniyor, halaylar çekiliyor. Paris'te yerli ve yabancı herkesin uğrak mekanları arasında yer alan Le Sultan Restoran, eğlencede sınır tanımıyor.
Köksal Bey iyi akşamlar. Kendisini artık tanıyorsunuz. Üç ortaklarından biri. Nasılsınız?
Sağ olun. İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar.
Bugün programımız ne? Kimler var?
Bu akşam e, Mustafa Güngece var. Daha pop tarzı bir müzik yapıyoruz bu akşam. Her hafta değişik tarzda müzik yapıyoruz.
Geçen hafta daha biraz türkü tadında bir gece yaşadık. Bugün biraz daha böyle neşeli, e, bayağı bir coşkulu geçecek. Bakalım.
Hep beraber bakalım.
Bugün e, Le Sultan yıkılacak diye düşünüyorum. Yıkacağız burayı. Biraz böyle tarzından dışarı çıkacağız. Uçuk uçuk şeyler yapacağız. Böyle raydan çıkaracağız.
Ve sahne sırası Mustafa Güngece'ye geliyor. Birbirinden güzel şarkıları seslendiren Güngece, mekanı dolduran müşterileri işte böyle coşturuyor.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi sırılsıklamım. Şimdi sahneden indik.
Ama kendisi öyle bir performans sergiliyor ki yani yine enerji dolusunuz.
Ya bu bu enerjiyi tabii ki buradaki insanlara borçluyum. Size borçluyum.
Mustafa kardeşimiz de burada. Kendisi zaten dedin dile getirdin.
Mustafa Mustafa'm e, bir tanem. E, o Türkiye'deki saz arkadaşlarım olsun, Avrupa'daki saz arkadaşlarım olsun. Onların devamlı yanında onları yöneten, onlarla beraber e, beni taşıyan ekip arkadaşlarımdan bir tanesi.
Nasıl bir duygu kendisiyle çalışma?
Çok güzel bir duygu. Yani bir markayla çalışıyorsunuz. Tabii kaliteniz de belli.
Normalde yaz için düşündüğümüz e, şarkının klibini, Hastasıyız Dede'nin klibini kışa çekeceğiz. Bu da önümüzdeki hafta gerçekleşecek inşallah.
Allah biz de hastası olduk yani.
İnşallah sizin aracılığınızla ilk yayını yaparız. Bir türkü projemiz var. Yanı sıra e, bir e, dizi projemiz var, dizi teklifimiz var. E, aslında aslen ya kısmen anlaşma yapıldı. Bir Senaryo okuması kaldı. Sevgi sana, sevgili Murat, görüntü yönetmenimiz şu an. Size, Ekopazar ekibine çok teşekkür ediyorum.
Uğur arkadaşımız ve Alko Bey ile beraberiz. Nasıl gidiyor?
Arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Zaten e, bizi dinledikleri için. evet.
Zaman güzel geçiyor, her şey güzel.
evet, çok.
Ortam güzel olunca da her şey akışına gidiyor diyorsunuz.
Çok güzel, değişik bir ortam.
Yemekler çok güzel, çok güzel.
Şefe teşekkür etmek lazım. Gerçekten e, maşallah her şey var yani.
Her zaman değişik değişik sanatçılar geliyor, yemekleri güzel.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor yani, eğleniyoruz ve güzel bir ortam var yani, eğlenceli.
Bütün Türk toplumu yani burayı bilir yani. Eğlenmek için çok güzel bir yer yani.
Buraya biz kız kıza gelmeye eğlendik gerçekten. Yemekleri çok güzel, müzik çok güzel, ortam çok güzel.
Çok güzel bir ortam. Yani buraya iki üç senedir takılıyoruz.
İrfan nasıl gidiyor? Bitti program. Yorgun musun?
Yorgun değiliz. Aile müşterileriyle çalışmak bizim için zevk. Ee, şu anda bile sabaha kadar çalışsak, aileyle birlikte çalışsak hiç yorgunluğu fark edemiyoruz. Yalnızca hani eve girdiğimizde bu yorgunluğu hissedebiliyoruz. Biz böyle müşterileri seviyoruz ve böyle müşterilerle çalışmaktan da haz duyuyoruz.
Ve Umut arkadaşımızla beraberiz. Biliyorsunuz ki mekanda güvenlik çok önemli. Bu konuda zorlanıyor musun Uğur?
Yok, fazla zorlanmıyoruz çünkü müşterileri seçim yapıyoruz bayağı. Sürekli aile alıyoruz. Ondan fazla bir problemimiz olmuyor.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting.
Le Sultan olarak bu haftayı da çok güzel geçirdik. Daha ilerideki haftalarda daha güzel geceler geçireceğimizi düşünüyoruz. Buradan e, tüm bizi sevenlere, tüm gelen misafirlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Ve herkesi bekliyoruz. Le Sultan Restoran bir aile restoranı. Aile olmaya devam ediyoruz.